Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem Uludağ. Bugün sizlerle karın kasları için çalışacağız. Core egzersizleriyle birlikte sizlerle olacağım. Haydi başlayalım birlikte. İlk önce ayakta başlayalım. Haydi bakalım. On sağ, on sol bir ısındıralım karın egzersizleriyle birlikte. Başlıyoruz. bir, iki, üç. Al nefes ver. dört. Al nefes ver. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraf. Al nefes ver. Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, şimdi burada yana doğru çaprazda gideceğim. Diz ve dirsek olarak buluşuyoruz. Al nefes verirken. Evet, diğer tarafa doğru bak. Omurgayı çevir. dört, beş. Al nefes verirken altı, sekiz, dokuz, on. Değiştir ve diğer taraftayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, biraz ısındıysak şimdi yere doğru yatıyoruz. Mat egzersizlerine devam ediyorum. Karınları yakacağız. Evet. Sırt üstü yatıyorum. Burada önemli olan bel boşluğumuzu kapatmak. Şu an bel boşluğum açık. Benim normal pozisyonum bu. Ama kalçanı kendine doğru döndürürsem şu an bel boşluğum kapandı. Buradan ellerimi başıma destek veriyorum. Ense pozisyonuna aldım ve buradan kürek kemiklerime doğru kalkacağım. Ve bunu yirmi tane yapacağım. Üst abdominal bölge, yani üst karnımı ısındırıyorum. Al nefes verirken kalktım. Kürek kemiklerime doğru yükseldim. Evet, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Ve şimdi burada kalkarken sağ tabletop masaya doğru aldım bacağımı. Marş hareketle devam ediyorum. Her çektiğimde sağ sol ilerliyorum. Üst gövdeyi yukarı kaldırırken şimdi burada çift kaldırıyorum. Çift bacağım masa tabletop'ta. Evet, bravo. bir, iki, evet, double kalkıyorum. Bravo, ikinci turdayım.
Üç oldu. Evet, on tane istiyorum sizden. Devam. Dört. Al nefes verirken kalk. Al nefes verirken kalk. Beş. Haydi yarıladık. Durma. Yansın. Nefese odaklan. Double. Altı. Nefese odaklan. O acıyı hissetmeyeceksin. En önemli nokta sürekli nefes al ver. Son üçe girdim. Son iki. Son tur. Al nefes verirken. Ve buradan tuttum dizlerimi, çektim karnıma, rahatlıyorum. Derin derin nefes al ver. Derin derin nefes al ver. Ve buradan tekrardan pres yapacağım. Ee, burada karın kaslarınız yanacak, alev alacak. Olmayan karnınızda kaslarınızı göreceksiniz ve şekillenme hızlı bir şekilde göreceksiniz karnınızda. Evet ve bunu ders sonunda sizlere ben de kendi üzerimde göstereceğim. Şimdi burada sağ ayağımı sol dizimin üzerine yerleştirdim. Bir ayağım yerde, bir ayağım masa pozisyonunda. Buradaki elim yere doğru temas ediyor. Diğer elim ensemde. Burada kalktım. Diz ve dirseği buluşturdum. Bir, iki, üç. Yukarıya doğru tekme. Devam. Dört, beş, altı. Şimdi burada tabletop'tayım. Bir, iki, üç. Al nefes verirken dört. Aynı bacak devam ediyorum. Beş, üç işlem yapacağım burada. Altı. Ve buradan aşağıya doğru indirdim ve yukarıya doğru kalça yukarıya. Evet, iki, kalça yukarı, üç. Al nefes verirken dört. Al nefes verirken beş. Al nefes verirken altı. Ve değiştirdim. Yandı karın, yandı. Hissediyor musunuz? Evet. Şimdi burada <clears throat> bu sefer sol dizimi, e, sol ayağımı sağ dizim üzerine yerleştirdim. Evet. Diğer kolumu başımın arkasına aldım. altı tane kalkıyorum. bir. Evet. iki.
üç, tekme yukarı, dört, beş, altı ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yerleştirdim. Şimdi eller yanda. Burada oblik kaslarıma dokunuyorum. Obliklerimi sıkıştırıyorum. Ayak bileklerime dokunuyorum. dört, beş, altı. Al nefes verirken yedi, sekiz, sıkıştır, dokuz, on, on bir, on iki ve bıraktım. Evet. Şimdi burada eller kalçanın yanında, ayaklar tabletop'ta ve buradan yukarıya doğru nokta koyuyorsun, kalçayı kaldırıyorsun. Haydi iki, uzat ve çek yapalım. Haydi burada devam edelim. üç, al nefes verirken dört, al nefes verirken beş, uzat ve geri çek. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Huhu, yanıyor. Ben bile mahvoldum şu an arkadaşlar. Hissediyor muyuz? Evet. Şimdi burada eller e, yine ense pozisyonuna doğru aldım. Başıma destekliyorum. Ayaklar tabletop'ta. Yukarı doğru kaldırdım. Burada uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çek. Diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çek. Ve buradan criss cross'a doğru, yani oblik çalışmalarıdır. Aynı zamanda derin kor çalıştırır. Haydi devam ediyorum. Yanıyordu. Bırakmayın, sakın bırakmayın. Şu an en derindeki kaslarınızı hissediyorsunuz. Bir. Ve dinlendi. İyi miyiz? Evet, benimlesiniz galiba. Devam ediyorum. Şimdi burada tekrardan eller enseme doğru destekliyorum. Baş yukarıda. Burada uzatıp uzatıyorum ve minimal bir daire çiziyorum parmak ucumla. Al nefes ver. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çektim. Aynısını diğer tarafa, sol tarafta da parmak ucunda daire çiz. on, dokuz, kalem ucu gibi yap parmak ucunu.
iki, bir. Evet, hissediyor muyuz? Bravo. Süpersiniz. Kolay hareketler değil bu arada. Yapınca zaten anlarsınız yandığını ve en derinde nefesinizin kesildiğini hissedeceksiniz. Ve burada tekrardan aynısını yana doğru aç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burada daire istiyorum. altı tane içe, altı tane dışa. iki, bir. Ve bıraktım. on saniye dinlendim. Ve bunun arkasından ayaklar yine tabletop'ta kalsın. Ve burada tabletop'tayken yukarı doğru uzattım. Yukarıdan aşağıya doğru bıraktım. bir, iki, çek. Topuğu iki kere vurdum. Şimdi de double vurdum. altı saniye istiyorum. Çift nefes ver. Al nefes ver. Evet. Double. Bravo. Devam et. Bırakma. üç oldu bile. Son kez. Evet, yandık. Süpersiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada oturma pozisyonuna geliyorum. İyi miyiz? Dirsekteyim. Aynı şekilde dirsekteyim. Ve buradan makastayım. Aç kapa çek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve buradan çektim karnıma. Ve devam ediyorum. Tabletop'tayım. Aşağıya doğru indir. Kaldır. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve buradan tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi tekrardan oturma pozisyonuna geldim. Burada Arkadaşlarım şimdi eller yanda, ister destek alabiliriz, ister desteksiz bir şekilde ayakları yerden keserek bu şekilde bu zor olanı, burada da kolay olanı gösteriyorum. Uzat, çek. Haydi bakalım benimle on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, iyi miyiz? Devam edelim mi? Evet, ediyoruz çünkü. Şimdi burada bunu tek tek isteyeceğim. Destek alabilirsin istersen, istersen benim gibi çapraza doğru omurgayı çevirebilirsin. Evet, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. İyi miyiz? Süperiz bence. Evet, son hareketime geçiyorum. Şimdi son hareketimde burada tekrardan aşağıya doğru uzattım bacakları, bükülü olmayacak. Çakı hareket dediğimiz halk dilinde birlikte yukarıya doğru kaldır indir. iki, üç, dört, beş, altı, nefes al ver. yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Evet. Sevgili spor severler ve sevgili takipçilerim. Çok güzel bir ders çıkardık. Karınlar alev aldı gördüğünüz üzere. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.